Yeşim Aydın podyumda.
Sen zaten hep yanımdasın, sabrın nerede? Acele etme, bu aşk dediğin biraz zaman alıyor. Bilenin ve bana katlananın yanına kar kalıyor. Acele etme, bu aşk dediğin biraz zaman alıyor. Bilenin ve bana katlananın yanına kar.
Hoş geldin Yeşim.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Bir arkadaşım sahne alıyormuş. Ben de onu izlemeye gidiyorum.
Peki, gel bakalım. Tuğba.
Ben çok beğendim. Zaten içeride de söylemiştim. Yalnız sadece çantanı biraz sevmedim. O kadar. Bir de akşam mı gidiyorsun?
Yani aslında bu soruyu bekliyordum ama ben akşam da güneş gözlüğü takıyorum ya. Yani
Ama çok aynalı. Ben de takıyorum da.
mekanlarda falan takıyorum yani.
Yani gittiğin yere bağlı da çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Yağmur.
Ya ben bugün Yeşim'in üzerindeki parçayı çok beğendim ama içeride de söyledim ona, bir eksik var dedim ama ne onu şu anda cidden bulamıyorum. Keşke hani dümdüz gelseydim böyle, hiç o açıklığı görmeseydik biz, o kadar böyle daha vamp, daha güçlü dururdu diye düşünüyorum. Az önce de onu düşünüyordum. Ee, onun dışında bir şey yok söyleyeceğim, bu kadar.
Kamufle etmeyi ben de düşündüm de o zaman da çok yani bir kötü duracaktı.
İşte ama o zaman da çok iyi dururdu, anladın mı? Şu anda bana bir eksik varmış gibi geliyor göbek açıklığından dolayı.
Ama şimdi bunun aynı şeyi olmadığı için, kumaş aynı olmadığı için buraya bir şey örtsem bile e, aynı durmadığı için bir de burası böyle kıvrılıyor ya, hani kötü duruyor.
Ha, keşke o bir elbise olsaydı.
Ay keşke, keşke ve keşke uzun bir şey olsaydı.
Ha, bu kadar. Evet, doğru şeyi buldum şu an. Keşke o bir elbise olsaydı.
Evet ama keşke. Teşekkür ederim.
Esin.
Elbise konusuna değinecektim. Yüksek belli bir deri, deri etek giymiş olsaydın çok güzel görüneceğini düşünüyorum. Eminim hatta yani hafif böyle mini, yüksek be- belli onun gibi bir etek. Çok güzel olurdu.
Deri etek de olabilirdi kesin.
Yeşim'cim hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin. Yeşim Aydın, ayakkabı altı yüz lira, pantolon seksen lira, çanta yüz elli lira, üst yüz lira.
Hoş geldin Yeşim.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun Yeşim?
Ee, arkadaşım sahne alıyormuş. Ben de onu dinlemeye gidiyorum.
Rock sanatçı.
Evet.
Güzel.
Bir rock konsepti ben de yapayım dedim.
Çok beğendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Omuzlardaki ayrı parça değil mi?
Efendim?
Monte diyorsun yoksa bluzuyla beraber geliyor omuzdaki parça.
Beraber birleşikler. Bu buna ait, evet.
Birleşik.
Evet, küçücük bir kemer orada isterdim ben. Ben her zaman böyle bir, evet, o o yerine boş bırakmak sevmiyorum yani böyle bir, mesela pasta var, üstündeki krem şanti yok gibi düşünüyorum.
Kemer. Evet. Doğru.
Butiler çok güzel. Çantada, çantada biraz rock tarzında olabilir, daha modern olabilir.
Teşekkür ederim. Ya ben çok rock, rock dinlemeyen bir insanmışım yani öyle hayal ettim.
Yani o omuzdaki
Hani ona istinaden onu kırmayayım diye gidiyorum. O yüzden biraz da kendi tarzımı da katmışım gibi falan.
omuzdaki kullandığın şeyine çanta uymadı çok. Çok klasik kaldı. Omuzdaki e, devam, çanta devam olmalı ama yüzünün, makyajının, o gözlükleri tak tekrar. Mahmut da bayıldı.
<laughs> İkinize de teşekkür ederim o zaman.
Bak, evet, çok güzel oldu. Sekiz.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi o çanta olmamış Yeşim.
Çantalar.
Ee, ben senin de olsam o omuzundaki o püsküllü vatkayı ya bir beyaz tişörtün üstüne koyardım veya bir beyaz bir dar bir gömleğin üstüne koyardım. O siyah,
Bu buradan çıkar mı ki?
o sana kalmış bir şeydi yorum. Onları oradan çıkarırsın, başka bir yere takarsın. Veya şöyle hayal ettim. O siyah pantolonu yerine bir jean pantolon giyseydin, skinny jean. Daha iyi olurdu. Böyle ben sevmedim, yani çok sevmedim. Ha tarz mısın? Tarz, tarzsın. Ama e, çok güçlü, kuvvetli bir tarz yok şu an karşımda. Tarz. O çanta, aa, yani o göbek, aa.
Yok çanta. Göbeği kamufle edemedim bir türlü ya.
Ee, işte o zaman yani beyaz o atletle bir tişörtle o kadar güzel olurdu ki o saçaklar. Bir de bir kara gözlük. İşte bitti gitti. Biraz daha, daha, daha. Yani sen iyisin çoğu zaman ama daha iyi. Vay be dedirt yani, vay be. Yedi.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Yeşim.
Hoş buldum.
Şimdi sen kendi adıma konuşayım. Çıtayı çok yükselttin. Küçücük detaylar sana eksi puan olarak geri dönecek.
Maalesef.
Onun için daha da dikkatli olman lazım. Bir, ayakkabıyla, ya butiyle pantolonun birleşim noktasından nefret ettim. Orada problem var.
Halledemedim, evet.
Orada problem var.
Haklı.
İkincisi çantan. Aa, olmaz. Bu kadar göbek Ben göbek açmayı sevmem. Ee, senin gibi bir kızın bu tip durumlar için mutlaka siyah, hafif kalın bir tülden böyle kolsuz, strapless bir şey diktir. Bu tip durumlarda içine giy.
Tül.
Tül. Direkt oraya tül bir şey giysen o bile bir anda daha alıp başka bir yere götürür. Mesela tül giyip Yağmur'un çizmesi gibi, pardon, e, Bahar'ın çizmesi gibi dümdüz bir şeyle girmiş, giymiş olsan vamplıktan uzaklaştırıp daha stil durur. Şu an çok fazla vamp duruyorsun. Ha, bu kötü bir şey mi? Hayır değil ama o bir beni şey yaptı. Hani bu senin için çok sıradan bir kombin. Bu senin için çok çok basit bir kombin. Anladın mı? Aslına bakacak olursan üstünde bir tişört var, altına sigaret pantolon var. Bu kadar düz. Ha sen stilin olduğu için zaten güçlü parçalar seçmişsin.
Ben kendi kendimin çıtasını çok yükselttim.
Yediremezsin. Yediremezsin. Anladın mı? Bununla bir başkası gelse on puan alır ama sen ı-ı.
Evet.
Hemen kendine gel, tokat puanını alıyorsun. yedi.
Teşekkür ederim.